İşte şey diyorlar ya.
Daha 3 gündür böyle aile perişandır.
Ne yapalım?
Kimse ilgilenmiyor.
Kayıpların içine geçti mi?
Bunu
Efendim?
İsmi kayıpların içine geçti mi?
Geçti efendim, hiç bulamıyor. Kayıplar içinde de bulamıyor kendisini.
Geçse ne olacak?
Hiç bulamıyoruz.
Yayın yasağı yok mu?
Hiç bulamıyoruz.
Buradaki biliyorlar ya, sizde yok.
Hastanelere geç, bütün Hatay bölgesinin hepsini gezip bulamadık.
Versek ne olacak elinizde?
Hiç bulamadı kendisini. Bu konuda lütfen bize yardımcı olun.
Yasağı var mı?
Peki bir adı bize verebilir misiniz? Biz de kendi açımızdan takip edelim.
Ayşe.
Ayşe.
Ayşegül Kıral. Ayşegül Kıral, evet.
Ayşegül Kral, 23 yaşında.
Evet efendim. Avukatın yanında çalışıyor. Mesai bittiğinde cumartesi tatil diye annesine hediye alması için git orada kaldı. Hiç işi bulunmadı.
Peki yani şu an siz peki böyle bir kayıp listesi hazırladın mı buradaki?
Çok kayıp var. Daha 5 kişi daha kayıp. Evet abi.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Can kaybı olmayan insan mı kaldı Reyhan'da?
Can kaybı yani 46 diyorlar, ne 46'sı ya?
Can kaybı hep dostlarımız, eşlerimiz, arkadaşlarımız, can ciğerlerimiz hep kaybettik.
Yani.
Acı kaybımız Reyhanlı'nın bütün hepsinindir. Tek
Daha
Başınız sağ olsun.
insanın değildir.
bir sürü teşhis edilmeyen var, daha bir sürü bulunmayan var yani.
Daha bulunamayanlar da var.
Yani
Ve bizden istediğiniz bir şey var mı? Ne yapabiliriz?
çok sağ olun, ne yapalım, üzgünüz. İsteriz ki daha bu misafirlere denetim olsun, kontrol olsun, işte herkes geçmesin, şehrin dışında bırakılsın. Ay, çarşının içi araba dolu.
Siz denetimsizliğe bağlıyorsunuz.
Denetimsizlik tabii yani.
Sınır boyunda hiç asker kalmadı. Geçen arkadaşlar buradan oraya cenazeye gidiyorlar. Karakolda el kolunu sallayarak cenazeye, Suriye'de cenazede, taziyede bulunup tekrar Türkiye'ye geçiyorlar. Sınır diye bir şey kalmadı. Yol geçen hana döndü. Bomba da gelir, tank da gelir, tüfek de gelir, roket atar da gelir buraya.
Yani böyle bir şekil olmaz yani.
İnsanları seyip bıraktılar sınırı. Yazıklar olsun şu Türkiye'ye.
Çok teşekkür ederiz.
Hiçbir polisimize tokat atılıyor. Kimse ses çıkartamıyor. Niçin atılsın bu polisimize tokat? Askerimize, subayımıza niçin atılsın tokat? Bunu ben soruyorum devlet büyüklerinden.
Bu olay nedeniyle mi bu söylediğiniz şeyler?
Tabii ki bu olay ve daha öncesinden de hudutlarımıza, subaylarımıza tokat atılıyor, ses çıkartamıyor kimse.
Şakir abi. Şakir abi. Kılıçdaroğlu.
Bunu dile